Gün. Bugün montaj yapılır. Onu anlatacağım. Ee, benim kısa çektiğim bir tane video var. Hemen başlayalım. Onu alacağım. Evet. Her videoda kasıyor. Ne zaman böyle bir video yapsam bilgisayar kasıyor. Ekran kasıyor daha doğrusu. Hmm. Şu videoyu çekmiştim. Bunu böyle sürükleyelim. Neden böyle yapıyor anlamadım. Sizin bir yorumunuz varsa yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Neden böyle yapıyor? Ekran kartından dolayı mı? Yoksa başka bir şeyden dolayı mı yapıyor? Anlamadım gitti. Yorumlara yazın. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, videoyu buradan zaman çizelge, çizelgesini alıyorum. Ve kısa bir video. Bunu on dakikalık falan değil. Olmadı. Birincisini ve ikincisini de atabiliriz ama ben birincisine atılmasını tercih ediyorum. Ee, şöyle hepinize merhaba. Bakın on üç saniyelik, on altı saniyelik bir video. Ben buna sadece şunu ekleyeceğim ve de şunu ekleyeceğim. İkisini ekleyeceğim. Ee, bunu böyle aşağı indiriyoruz ve buradan şu kısma gelip A B C'yi alıyoruz, yazı işini, ve buradan tam hizasını getirip bitti. Şimdi buraya Adem Gün yazıyorum. İnşallah ses kayması olmaz.